Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Aralık 2022 Perşembe günü. Evet, A101'in haftalık afişini görüyorsunuz. Bugün gelecek olan çiçek ürünleri KALANŞO 24 TL 95 kuruştan satışa sunulacak. Evet, başka çiçek, canlı çiçek, dekoratif saksıda yılbaşı kaktüsü. Bu da 29 TL. Ve evet arkadaşlar, baharda beklenilen, genellikle gelen soğanlı çiçekleri Aralık ayında geldiğini görüyorsunuz. Evet, bunlar da 24 TL 95 kuruş. Farklı soğanlı çiçekler var. Evet, lale, sümbül. Evet, şöyle görüyorsunuz. Çok farklı çeşitli ve farklı renklerde. Evet, tarihini gösteriyorum. 22 Aralık Perşembe günü. Ben şimdi reyonları gezeceğim. Acaba çiçekler gelmiş mi diye bakacağım. Şöyle görüyorsunuz. Evet, ilerliyorum. Çiçekleri gördüm arkadaşlar. Bu tarafa koymuşlar. Evet, kalanşolar bunlar. Epeyce kalanşo getirmişler. Farklı farklı renklerde getirmişler. Beyaz görüyorum, kırmızı, pembe, sarı. Ve bunlar çok küçük değil arkadaşlar. Bunlar hani orta boy. Bazıları da bayağı büyük. Mesela bu sarı krem rengi olanlar bayağı büyük görünüyor. Dolu dolular. Bunları ilk aldığınızda arkadaşlar hemen saksı değişimi yapmayın. Suyunu kontrol edin. Aydınlık bir yere koyun. Özellikle penceredeki aydınlığı görebileceği bir yere koyun. Evet, soğanlı çiçekler de geldi. Soğanlı sümbülü görüyorsunuz. Karışık renk. Evet. Bugün 22 Aralık. Bunları niye getirdiler? Arkadaşlar normalde soğanlı bitkilerin, çiçeklerin toprak altında özellikle en az bir 8 hafta, 9 hafta kadar soğuğu görmeleri gerekiyor. Soğuğu gördükten sonra havalar ısınmaya başlayınca özellikle Mart gibi bunlar büyümeye başlıyor ve çiçek açıyor. Bakın sümbül soğanı görüyorsunuz. 3 tane. Bunların boyutları büyük soğanların. Soğuk görmesi gerekiyor ki çiçek açması gerekiyor. Evet, dikiş biçimleri de arkasında yazıyor. Peki baharda aldığınız soğanlı çiçeklerini dikerseniz soğanları büyümez mi? Büyür arkadaşlar ama şöyle, yani onları yine soğuk yerlerde saklıyorlar. Hani tutup da onları ılık bir odada saklamıyorlar. Dolayısıyla onlar da büyüyor. Ben öyle diktim ve baharda da diktiklerim büyüdü. Evet, 5 tane lale soğanı, bunlar kırmızı. Bazıları uzun oluyor sapları, bazıları kısa olabiliyor. Evet, bu da karışık olan lale soğanları. Yani bunları aldığınız zaman şu anda toprak altına dikebilirsiniz çok rahatlıkla. Ve en az 8 hafta, yani Aralık, Ocak, Şubat'tan da itibaren soğuk görecekler. Ve bahardan itibaren bunlar çiçeklenmeye başlayacaklar. Bunları çiçeklerini döktükleri zaman arkadaşlar, bakın bu 10 tane. Çiçeklerini döktükten sonra onları tekrar sökmeniz gerekmiyor. Hatta onlar yavruluyor belli bir süre sonra çiçeklerini döktükten sonra.
Evet. Şöyle tekrar toprak altında da kalabilir. Seneye büyür. Evet, lale soğanlarını tekrar görüyorsunuz. Bir lale soğanından tek bir lale çıkıyor arkadaşlar. O yavrulayabiliyor. O yavrudan bir tane daha çıkabiliyor. Evet, üzüm sümbülü, dağ sümbülü. Ben bunları çok seviyorum. Bakın 10 tane. Bundan almayı düşünüyorum ben arkadaşlar. Toplu bir yere dikmeyi. Benim bulunduğum yerde baharda çok var bundan arkadaşlar. Yol kenarlarında sıra sıra dizilmiş. Evet, şöyle çok fazla çiçekli soğan geldi. Evet, A101'de reyonlara daha dikkatli bakabilirsiniz almak isteyen arkadaşlar. Ve yılbaşı çiçeğini ben göremedim. Hani belki farklı yerlere gelmiştir yılbaşı çiçeği. Benim bulunduğum yeredeki A101'e henüz gelmedi. Şöyle toplu göstereyim. Evet, hediye almak isteyen ya da evine sevdiklerine çiçek almak isteyen arkadaşlar bu hafta A101'de reyonlara dikkatli bakabilirler. Baharda soğan gelmeyebilir. Şimdiden soğanlarınızı alabilirsiniz. Evet, şu an dikmek istemiyorsanız da Ocak gibi ya da Şubat gibi dikebilirsiniz. Ama mutlaka soğuk bir yerde bekletin. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.